Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle e, KuzuEffect A V M'deyiz. E, uzun zamandan sonra ilk defa geliyoruz arkadaşlar. Ve e, şimdi bugün sizlerle birlikte gezeceğiz burayı. Hadi gidelim. İlk şuradan. Evet arkadaşlar. Bu yoktu. iki bin yirmi bir. Hediyeler. Şöyle.
Hmm.
Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacımız.
İçeride gerçek ağaçlar var. Ve çok güzel bir ağaç. En güzeli de buranın üstünün açık olması. O yüzden biraz serin oluyor tabii. Değil mi?
Evet.
Evet.
Mami arkadaşlar, bu pandayı buraya gelenler bilir. Yanında asla hediyeler yap yoktu. Ve tuttuğu bambuydu arkadaşlar. Yeşil bir şeydi. Gelin şöyle bakalım. Bakın burada iki tane var. Vermek isteyenler için. Bakın. Eskiden burada şey vardı. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şey bakın yırtılmış. Yeşillik gözüküyor.
Evet.
Evet. Bakın bambu vardı demiştim. Şöyle gelirsiniz. Aslında etrafına bir tane şeker gibi görünsün diye e, bir şey sarmışlar. Ama alttan çıkmış. E, bambu olduğu da çok belli. Evet, böyle de değiştirmişler. Sanırım bunları yılbaşında yaptılar arkadaşlar. Ama yılbaşını çok geçti maalesef. Evet. Şöyle poz mu versek? Gel.
Bir de başka şekilde bir size göstereyim.
Çekelim mi?
Hadi artık gelin alışverişe gidelim.
Evet.
Hadi gidelim.
Pançoya bakalım önce bir.
Tamam.
Evet, mağazalara girdiğimizde durduralım, sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, annem biraz alışveriş yaparken dolaşıyoruz.
Annem bizde. Yani annem parkada da.
Kamera bende. Şöyle bir saatlere bakalım. Tat tat.
Ay be.
Bakın arkadaşlar, şöyle parlıyorlar. Hani? Göster.
Şu sayının ne?
Üstünde. Ee, yok ya, o ışık vurduğundan böyle. Evet. Bekle, ben nereye gideceğimizi biliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle.
Arkadaşlar şimdi burası kapalıydı. Ben sandalyenin üstünde.
Dila. Evet arkadaşlar, içerideyiz. Şöyle.
Ay ben de Aa.
Ah, gidiyor musun? Tamam. Evet, nereye bakacağız Dila, söyle. Nereye gidelim?
Arkadaşlar ilk bu ya tanıtayım mı?
Ya biliyordur arkadaşlar zaten. Nasıl alışacağız? Bekle. Evet, nereye gideceğiz?
Gelin benim arkadaşlar.
Bakın. Çikolata var. Bakın. Çikolata.
Evet arkadaşlar çok güzel şöyle. Yemek istiyorum. Hadi gidelim.
Evet.
Hadi.
İnanamıyorum. Arkadaşlar bunu ben görmemiştim.
Yo gördün. <laughs> Yüz kişiye yüz büyük hediye.
Bakın.
Aa, arkadaşlar. Evet şöyle saate geçelim.
Apya.
Arkadaşlar <laughs> telefon.
Biz bunu almayız.
İyi de bizde var ki zaten bundan.
Üçüncü.
Ya zaten biz iki kişiyiz ya. Üçüncü kumandaya neye ihtiyaç var?
Bye.
Evet arkadaşlar bunlar. Aa, aa. Ay çok güzel. Kredi kartları. Evet.
Ee, şimdi nereye?
Hmm, bilmem.
Birazcık sandalye birlikte durayım mı?
Kaç çok. <laughs> Panda mı? Tamam. Evet arkadaşlar pandanın yanındayız. Da dari.
Ben şuraya oturacağım. Bana.
Evet arkadaşlar seksek bulduk. Oynayalım mı?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra sende.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay.
Aslında bu sekiz arkadaşlar. Bakın. Ben yapayım. bir, iki, üç, dört. Şöyle. beş, altı. Aman beş. Burası beşte. Arkadaşlar altı, yedi ve sekiz.
Hadi sıra bende. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
beş. Evet.
Şimdi ben
<laughs> Hadi.
burada
Evet arkadaşlar. Bakın. Manken. Merhaba güzel çocuk. Keltoş çocuk.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet.
Bakın. Bir, iki, üç. Ay ben yaptım.
Hadi gidelim mi?
Bir, iki, üç, dört.
Aa ne güzel. <laughs> Tamam anlaştık.
Güzel.
Hadi. Ama hep sen zaten.